Şef, etsiz çiğ köftenin kilosu olmuş en az üç yüz elli lira. Evde yapsak kaça patlar?
Denemeden bilemeyiz. Gel benimle. beş yüz gram esmer bulgur, iki adet domates, dört yüz elli gram kuru soğan, suyunu alıyorum. yetmiş beş gram biber salçası, otuz gram domates salçası, elli gram isot, on gram sumak, beş gram kimyon, beş gram karabiber, yirmi gram tuz.
Baharatlar ne pahalıymış şef ya.
Gerçekten biraz abartı. yüz mililitre nar ekşisi, otuz beş lira.
Hakiki.
Hakiki. beş dakika bekleyelim. Bunun gramı para şu anda. Bir su bardağı buzlu su. Şimdi hepsini blenderdan geçiriyorum.
Normalde blenderdan geçiriyorlar mı şef?
İşi bilen geçirir. Yavaş yavaş ekliyoruz. Haydi bakalım. Kolumuza kuvvet. <laughs> İşçiliğim artıyor. Şu zeytinyağı da ekleyelim. yüz mililitre. Çiğ köfte hazır. Bir tane garnitür tabağımız var.
Şef harika olmuş. Kilosu kaça geldi?
yüz on yedi lira, altmış lira tabağıyla beraber yüz yetmiş yedi liraya geldi. Hani benim işçiliğim?